Günaydın arkadaşlar. Bu arada dün okula gitmedim. Bugün çarşamba günü salı okula gitmemiştim. Pazartesi de yarım gün ilk derse girip ikinci derse kalmadan çıkmıştım. Çünkü bir böyle kötü hissetmiştim kendimi. Başım falan dönüyordu. Ama şu an iyiyim, merak etmeyin. Yani bilmiyorum, bugün 4 kere hapşurdum ama yani belki hasta oluyor da olabilirim. Ama olmak da istemiyorum. Yani havalar şüpheli, soğudu çünkü. Bugün de öğlen dersim vardı. Ona gideceğim. Ve dedim size de vlog çekeyim. Ben geçen hafta da vlog atamadım. Çünkü vlog çekemedim geçen hafta. Birazcık oturalım, şu açıdan değişelim istedim arkadaşlar. Size de şuna takmıştım. Düşeceksiniz diye çok gerildim yani. Geçen gün böyle bir etek aldım arkadaşlar. Bir saniye. Şu şekilde bir etek aldım. Birazcık kısa ama kısalığından çok yaz geçti. <laughs> Ben yeni aldım bu eteği. Çünkü çok TikTok'ta falan viraldi. TikTok'ta falan görüp duruyordum. Aldım ve belki hani kışın çizmeli kombinler yapıyorlar ya. Ama belki çizme giyersem olur da bir gün diye aldım bunu kış kombini olarak. Yani kış değil de sonbahar kombini. Arkadaşlar ben bu aralar 2-3 gündür falan böyle kendimi depresif bir şeye girdim. Belki havalar yağmurlu diyedir. Bir böyle özellikle dün çok böyle bir modum düşüktü. Zaten dün bir de tüm gün evdeydim. Hava da bayağı yağmurluydu. Dün akşam bir kitap okumaya başladım. Bayağıdır kitap okumuyordum ben. Bakış açımı değiştirdi. Sen de ısırma beni aşağıdan. Isırıyor. Konuyu bağlayamadım bir türlü. Dün de kitap okuyordum. Bir tane kitaba başladım. Bayağı güzel bir kitap. Size de önermek istedim. Olumlu düşünmenin ne kadar etkili olduğunu anlatıyor diyeyim. Bilimsel olarak da açıklıyor. Ya bilmiyorum, okuyanlar beni anlayacaktır. Şu an çok anlatamadım kitabı. Çünkü daha 40 sayfa falan okudum ama bayağı iyi geldi kitap. Şimdi size o kitabı göstereceğim. Bu Rezonans Kanunu diye bir kitap arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Ben bir de altını çizerek falan şöyle altı çizili gittim yani. Ve bayağı <laughs> psikolojim düzeldi yani. Ben uzun süre depresyona gelen bir insan değilim. Çünkü benim yapısal olarak pozitif ve enerjik bir kişiliğim var. Beni videolardan bildiğiniz kadarıyla anlamışsınızdır zaten. <laughs> Başıma kötü bir şey gelsin asla negatif düşünmüyorum. Hep böyle olumlu tarafından bakmaya çalışıyorum. Hani belki de şöyle bir şey olacaktır. O yüzden bunu yaşamam gerekiyordur. Ya da böyle olumlu düşüneyim. Belki bunun olumlu bir yanı vardır. Belki bunu öğrenmem gerekiyordur falan diye bakıyorum ben genelde olaylara. Genelde pozitif biriyim yani kısacası. Ama pozitifliğime de pozitif kalıp olumlu düşünmek için bu kitabı okumaya başladım. Size bunu anlatacaktım ama bunu anlatmak için 2 dakikadır ne diyeceğim diye düşünüyorum. İyice manyadı bu arada. Yani sabah üstüme atladı. Ben uyanırken bir anda üstüme atlayıp uyandırdı beni. Bu. Şimdi okula gideceğim. Saat kaç acaba? Saat 12.30 olmuş. Ben bir yarım saate falan, yarım saat değil de 40 dakika belki çıkarım diye düşünüyorum. Belki de çıkacağım yani de. Neyse arkadaşlar, ben vlog çekmeye de konuşmayı özlemişim. Geçen gün Shorts'a, YouTube Shorts'a video attım arkadaşlar. İki defa. Ben normalde hep böyle yan videolar çekiyorum ki normalde insanlar dikey TikTok'a video atarak başlayıp oradan YouTube'a falan geçiyor.
Ben direkt YouTube'a başladım ama YouTube videosunu da eklemek daha zor. İşte geçen gün dik video çekmeyi denedim. TikTok'a attım. TikTok'tan sonra Shorts'a da attım. Daha çok öyle videolar da çekeceğim inşallah bu sene yapabilirsem. Bugün galiba lise kombini yapacağım arkadaşlar. Gri eşofmanla siyah üst giyeceğim. Şu an sıcak bastı ama kesin dışarısı da soğuktur. Ben bu geçiş havalarında havayı da tutturamıyorum. Böyle sıcak mı olur, soğuk mu olur? Bir de sınıf sıcak oluyor. Sonra dışarı çıkıyorum, soğuk oluyor. Bir sıcakta bir soğukta kalmaktan benim de bünyem şaşırıyor yani sonra. Evet, çıkmadan kombinimi değiştiririm. Şu an pijamamdan ayrılasım çok gelmedi. Bu gösterdiğim kombine bu çantayı mı almalıyız yoksa bu çantamı mı almalıyız? Almalı. <laughs> Ay çok iyi söyleyemedim cümleyi. Ve kot ceket mi giysem, deri ceket mi giysem, bu da çok büyük bir soru. Ama galiba deri ceket giyip bunu almayı planlıyorum. Sanırsam öyle yapacağım yani. Arkadaşlar saçımın şu yanlarını örme kararı aldım ama şuraları çok yamuldu. O yüzden şimdi onları düzleştireceğim. Şöyle şuralarını. Önleri daha düzgün oldu şu an. Düzelttim arkadaşlar. Bakın daha güzel oldu. Şimdi hazırlandım. Eşofman giydim ama eşofman arkadan çok şüpheli duruyor ya. Aslında kombinimi <laughs> göstereceğim. Ama ne olur arkadan gülmeyin, tamam mı? Arkadan çok komik duruyor. Eşofman giydim. Şu şekilde eşofmanım. <laughs> Şurası çok bol ve böyle yüksek bel de giyitmiyor yani, bu anladınız mı? Böyle fazla bol. Bu markanın eşofmanları çok bol. Bu hani normalde giydiğimden de bir beden küçük ama hala bu kadar bol olması. Yani eşofman giymeyi seviyorum. Rahatlığı falan açısından çok iyi. Ama arkadaşlar yani şu arkası niye bu kadar bol yaparken ne düşündünüz yani, bunu bilmiyorum. O birazcık garip duruyor. <laughs> Kimseyi arkamdan yürütmeyeceğim o yüzden. Neyse ben şimdi çıkacağız arkadaşlar. Ay ısırma be. Siz de ısırsın. Size okulda açarım, hatta yolda açarım size. Bakın arkadaşlar örünce de şu şekilde oldu yanları. Ve benim saçım da yine bayağı uzadı. Arkadaşlar
Sıçtık yani.
biz dersten çıktık şimdi ama derse girdiğimizde hava <laughs> güneşli.
Güneşliydi.
Şu an yağmurlu şöyle.
Birazdan da güneş açacak, inanıyoruz.
İnşallah. Yoksa nasıl gideceğiz metroya gerçekten bilmiyorum. Bir de bizim kombinlerin <laughs> uyum.
Yani bugün o kadar kombin yaptık bu şekilde.
Konuşmadan giyindiğimiz çok mu belli acaba? <laughs> Neyse yağmurun durmasını bekleyeceğiz. İnşallah durursa o zaman çıkacağız. Burada da Şahin var. Şu an sen vloglarımda hiç çıkmamıştın. Ben seni geçen TikTok'ta gördüm bu arada.
Hangisi?
Zeytin sevmediğini tüm TikTok halkı biliyor. Arkadaşlar mahsur kaldık burada. Görüşürüz.
Ne yapacağız?
Bekliyoruz yağmurun durmasını.
Doğa ne yapacağız? Ne giyeceğim, ne yiyeceğim ya?
Fatma da burada.
Fatma çok mutlu. Fatma'nın hayat enerjisi şu an full yani.
Çünkü Fatma'nın saçı ıslansa da aynı kalıyor. <laughs>
Hayır. Benim saçım şey oluyor. Hadi benim de topuz. Doğa ne yapacak?
Evet, saçımı düzleştirmiştim bir de ya.
Benim üstüm ıslanırsa ben ne yapacağım? Ben de kıvırcıklaştırdım.
Boşuna.
Kaç şeyde yaktım ben bu saçları.
Saçımı düzleştirdiğim gün hava durumu.
Aa.
Aa, durduysa koşacağız. Biz hala bekliyoruz. Aradan bir 10 dakika falan geçti. Ama şemsiyesi olan birini hala bulamadık. Şemsiyesi olan <laughs> birinin şemsiyesi olsa gideceğiz. Abo. Akşam durdu gibi hafif de. Yok, durmamış. Durmamış, durmamış. Arkadaşlar sıçana dönme vakti. Çıktık. Çok ani bir çıkış yaptılar. Saçımı düzleştirmeseydim keşke. Arkadaşlar. Bir karar mı verseydik önce, çıksak mı diye bir anda atladınız. Evet, metroya ulaştık ve kombinimiz <laughs> senden çok. Biz yine yarı yolda ben ceketi şey yaptım da saçım yine yamuldu. Yapacak bir şey yok. Böyleyim. Ve çok üşüyorum şu an. İnşallah hasta olmayız ya. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Melisa eve çıkmıştı. O yüzden ona ev hediyesi aldık. Melisa'yı da sabahtan beri meşgule atıyoruz. Ve burada hediyesini paketliyoruz.
Teyze bizi öldürecek. Nerede kaldı diye.
<laughs> Yağmur şeyimden sonra saçımı düzelttim şuralarını. Çünkü mahvolmuş bir haldeydim. Şimdi bunları keselim.
Oldu mu? Kes. Yanlış kesme ama.
Evet. Yaptık. X mi? Hayvanıma Twitter gibi şey yapıyorlar, muamele yapıyorlar.
Ama hala isim koymadı. Değil mi X? X'ine hediye koyalım mı? Evet Melisa ev hediye bunlar. Arkadaşlar kargomuzu getirdik.
Evet, paketledik, torbaya sığmadı. <laughs> Fatma yanlışlıkla öndeki asansörden gittiği için. Burada da yok.
Ne yapacak böyle yukarı çıkacak.
Neyse biz de onu bekleyelim bakalım. Melisa İzban'dayız falan diyoruz da şu an <laughs> değiliz yani. Bugün birazcık göç ettik.
Daha 3300-400 kilometre yolumuz.
Ben üstümü değiştim ıslanınca. Çünkü hasta olmak istemiyorum şuradan.
Buradan mı?
Karşıya geçeceğiz ama. <laughs> Ben yolu son anda haber veriyorum. Arkadaşlar indik. Otobüste hayat tavsiyesi aldık. Havanın güzelliği şaka mı bu arada? Sonunda gelebildik yani arkadaşlar. Melisa'ya hediyeyi verirken de çekeceğiz. Bu kadar yol boşuna değildi. Sonunda geldik <laughs> Melisa'ların sitesine. Şakasız 2,5 saattir. 2,5 saat falan olmuş olabilir gerçekten bu arada, abartmıyorum. Normalde abartırım. Şimdi Melisa'nın tepkisini göreceğiz.
4, 5, 6, 7. 3 saattir yolda biniyor bize.
Bize trip atacak. Kapıyı aç.
Çalışmıyor.
Ay nasıl çaldın? Sayın bezmenler. Hello.
Hoş geldiniz. Buyurun. Bu ne güzellik böyle.
Bak sana sürprizimiz var, hiç bakmıyorsun.
Işığı nereden açılıyor? Ama Doğa arkanda.
<laughs>
Alttaki.
She said yes. Kapı. Ne yollardan geçtik.
Başardık ama. Air fryer.
Sonunda sahibine ulaştırdık.
Al artık şunu.
Hayırlı olsun.
Nasıl çekmem gerekiyor peki? Vlog'a koyacak mısın bunları?
Evet.
Biz sabahtan beri <laughs> minicik. Kek yaparsın artık. Evet, kesinlikle.
Melisa yemek yapmaya üşendiği için artık bunu da yapacak.
En yakın arkadaşım bunlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün evden başlatamadım sizi çünkü çok hızlıca çıkmam gerekti. 3 tane topluluğa girmiştim. Bu arada onların tanışma şeyleri oluyor. Bugün cuma günü ve ilk girdiğim topluluğun tanışma şeyi var. Sevil benimle gelecek neyse ki. Sevil'in de dersi şu an 3.30'da biteceği için Sevil beklemesin <laughs> diye ben hızlıca hazırlandım evden. 20 dakikada hazırlandım öyle. Çıktım hemen okulun o taraflara doğru gidiyorum. Tanışma etkinliği de 5.30'da. Tanışma şeyinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Bu arada benim saçım niye böyle yamulmuş? Gidiyoruz şimdi, metroya geldik. Metroyu bekleyeceğiz. Oradan gideceğiz. İnşallah buluruz bu arada tıp fakültesinde çünkü. Tıp fakültesinde neresinde bilmiyoruz ama yeni keşfedeceğiz. Arkadaşlar kampüse sızdık. Kimse de bir şey demedi yani. Normalde kart basılmıyor mu burada?
Baya baya elimi kolumu sallaya sallaya girdim.
<laughs> Yani ilk soktuğumda daha çok strese girmiştik. Şu an bayağı açıktı ve girdik yani. Ne güzel güneş var.
Ya ama <laughs> evet.
<laughs> Kafa dikkatim dağıldı.
Öbür tarafta hani arkadaşının kartıyla girmiştim. Orada bildiğin elimi kolumu sallaya sallaya böyle girdim. <laughs>
Bir anda yani bilmiyorum, teyzeler de dolaştığı için kampüste belki normal karşılıyorlardır artık.
Ben teyze miyim?
Hayır yani her türlü insan giriyor ya, o anlamda dedim.
Aa.
Biz öğrenci var ve çantası var yani mantıken bu kim olabilir başka öğrenciden başka?
Oo.
Tıp fakültesinde bulacağız. Tekrar kampüsten çıkmamız gerekmez. İnşallah kampüsün içindedir.
Bu arada benim şu an çok saçma. Bu okulda değilim ama bu okulun topluluğunun toplantısına giriyorum.
<laughs> Bunu lütfen topluluktan biri izlemesin. Olsun. Yani sosyalleşmeye geldik. Ne olmuş?
Doğanın topluluğu.
Ayrıca şeyde toplantı şeyinde mesajında diyor ki herkese açıktır. Okul sınırları içindeki herkes dememişler. Herkes demişler.
Belirtmemiş.
Ve biz de herkes olduğumuz için niye topluluğa girmeyelim <laughs> dedik bir toplantısına.
Bir günlüğüne Ege öğrencisiyim.
<laughs>
Hem de tıp okuyorum.
Evet, tıp fakültesinde ilk ders.
Yatay geçiş.
Arkadaşlar biz <laughs> içeri sızdık. <laughs> Hiçbir şey de sormadılar. Direkt girdik bu arada sınıfa.
Ya senin sızmalık bir yanın yok yani. Ben sızdım. Evet, tıp okuyorum.
Arkadaşlar biz kendimize yeni bir imaj çizme kararı aldık.
Bugün mimar öğrencisiyim.
Mimar öğrencisi mi tıp fakültesinde değil mi?
Evet.
<laughs> Olası bir durum.
Ne kadar çok insan var.
Harbi bu arada arkadaşlar topluluk 900 kişi. <laughs> Burası 300 kişi falan olabilir yani, şaşırmam olsa.
Yok be, 300'den fazladır şu an.
Bakın böyle. Evet.
Evet.
Neyse bir sıkıntı yaşamadık. <laughs> Paniklerimiz artık gitti.
Henüz patlamadım.
<laughs> Tiger'ın şeyini mesela anahtarlığını alıp ne yapacaksın?
Değil mi? Şunu falan alırım. Ya da bunu.
Bu çirkin.
Bundan daha güzel.
Yani evet. Şunlar çok tatlı. Göstersene.
Ben bunu nugget istiyorum.
Arkadaşlar biz size açmayı unuttuk.
Evet, tamamıyla unuttuk.
<laughs> Ne yaptığımızı soracak olursanız basın açıklaması yapıyoruz.
Basın açıklaması evet çok önemli.
<laughs> Sadece <laughs> çanta düşüyor.
Açıklayamayacağım bir takım olaylar yaşandı.
Tut bakayım bir.
Bana verdi. Bakın ne aldım. Stres şeyi aldım. Stres topum oluyor.
O topluluk şeyinden çıktıktan sonra oturduk bir yerde. Bir yerde değil, 3 farklı yerde oturduk.
Çok güzel.
Hatta ama çok acıktık biliyor musunuz arkadaşlar? Tüm gün bir şey yemedik ve ondan sonra gerçekten tansiyonumuz düştü.
<laughs>
Bir de İzban'a bindik yani.
Evet.
<laughs> Bir şey olduk, bir fenalaştık ve o yüzden, çok o yüzden dedim. Yemek yemedik, biz de gittik, yemek yedik ve oturduk bir yerde.
Editlersin.
Bu kadardı.
Wow.
Size böyle bir gün geçirdik.
İnanabiliyor musunuz? Stres çarkı aldı o da. Ben de aldım ama bu daha eğlenceli.
Evet, çünkü çok stresli insanlar olduğumuz için.
Evet. Derste bununla oynayacağım. Çünkü bölümüm beni çok streslendiriyor.
Bir de bu yumuşaklaştı. Şakasız iPad Kid gibi 2 saattir bununla oynuyor. Ama ben diyorum eğer bir gün patlarsa bu üstünde bir yerde çok gülerim yani.
Ya hayır ya. Kötü kötü şeyler düşünüyor.
<laughs> Ama bir şey diyeyim mi? Onlar bir süre sonra gerçekten bir anda karanlıktaydık. Çünkü AVM'yi yine kapattık biz geç kaldığımız için.
Evet.
Ya geç değil yani 10,5 saat ama.
Ama bak ışıklı yere geliyoruz.
Evet bakın arkadaşlar. Ayrıca demin yanımızdan geçenler kameraya konuşuyoruz diye çok şüpheli şüpheli baktı ama.
Wow. Çok mu garip kamerayla konuşmak? Allah Allah.
Yok yani arkadaşlarımız var. Biz de arkadaşlarımızla konuşuyoruz kameradan.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Yolda yürüyorsunuz ve doğayı kamerayla konuşurken gördünüz. Ne düşünürsünüz?
Ben bu arada kamerayla konuşan biri görünce diyorum ki kesin influencer falan diyorum.
Öyle. O da influencer ona bakılırsa, Allah Allah.
Evet. Az takipçim olabilir ama.
Hayır, asla bir şey yok. Sayfası var. Kaç bin takipçisi var, Allah Allah.
Evet. Doğru, 60 bin vardı bu arada. Benim 60 bin takipçi bir Instagram sayfam vardı arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Sonra
Bilmiyorlar mı? Aa.
ta ilk videomda bahsetmiştim size. Oradan biliyorsanız belki biliyorsunuzdur. Ama sonra ben o sayfayı bıraktım. Sonra takipçisi düştü falan. Şu an 40 bin falan var.
Size bir soru daha soracağım.
Al biraz sen taşı.
Ben Doğa'ya diyorum ki o sayfayı kullanmıyor. Sayfayı terk etmiş kız. Bence sayfayı kişisel bir hesaba dönüştürsün ve size influencer şeyleri atsın böyle.
<laughs> Ama o sayfayı da kişisel hesaba dönüştürmek çok zor.
Bilmiyorum.
Çünkü çok fazla post var.
Ama o kadar takipçisi var ve evet.
Boşa gitmemesi gerekiyor. Bak kedi hala orada oturuyor. <laughs> Bekleme onu ya.
Nasıl çekeceğim şöyle?
Kedi bakın arkadaşlar.
Takipçileri o hesaptan.
Bir saniye. Bir saniye.
Ama dur sorumu soralım. Ha. Trendyol'la falan anlaşması vardı. Diyor ki bilmiyorum, baştan başlamak istiyorum. Diyorum o kadar uğraşmışsın.
Trendyol işbirliğim var. Aa ne bileyim, sanki şu anki kişisel hesabımı, influencer hesabımı, yani hesabımı açık yapıp Trendyol işbirliğim için yani Trendyol linkini size oradan da atabilirim diye düşünüyorum. Ama çünkü diğer sayfadaki takipçiler birazcık artık aktif değildir diye düşünüyorum. Çünkü bayağı oldu o sayfayı açalı ve sayfa artık kullanılmadığı için düzgün Instagram kullananlar çıktı takipten hesap boş olunca. Anladın mı dediğimi?
Ya tamam işte geri dön. Geri dön. Bence o hesabı kullanmalı. Siz ne diyorsunuz? Yani bir senedir, 2 senedir falan bunu yapmasına ikna etmeye çalışıyorum.
Çok üşüdük ya.
Siz de bildirin lütfen. İkna edelim.
<laughs> Galiba Sevil sizle birlik olmak istiyor sanırım. <laughs> Sanırım Sevil'in size bir çağrısı var buradan.
<laughs> İşbirliği yapıyorum.
Ya benim şu saçım niye soldaki saçım <laughs> bağımsızlığını çok ilan etmiş ya. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Ben size yarın sabah topluluğun kahvaltısına giderken <laughs> açacağım. 10'da bir de 8'de kalkacağım. Cumartesi günü. Görüşürüz arkadaşlar. Ben kapatıyorum.
Bye bye.
Bye. Günaydın arkadaşlar. Ertesi güne geçtik ve böyle bir üstüme bir şey giydim. Bir de bu sweatshirt'ü alacağım yanıma. Zaten bunu Sevil'le birlikte almıştık matchlenmek için. Ben de bugün giyeceğim. Böyle bir sweatshirt. Umarım üşümem, bunu üstüme alacağım. Çünkü başka ceket falan almayacağım. Saat şu an 9'a geliyor. Bizim kahvaltı 10'da. <laughs> Bu sefer İzban'a kendim arabayla gideceğim. Annem bırakmayacak. İlk defa kendim kullanma deneyimi yaşayacağım birazdan. Çok bakalım nasıl olacak. Tanışma kahvaltısı diyorlar ama ben ya da bir şey yiyip gideceğim. Çünkü orada ne olur bilemedim yani. Kedi de şurada yemek yediği için ses geliyor olabilir. Bir de çantamı hemen hazırlayacağım. Arkadaşlar çıktım ben. Üstüme bu sweatshirt'ü giydim. Birazcık böyle mavi bir kombin yapmış bulundum. Cumartesi sabahın köründe çıktığım için yollar boş olur diye düşünüyorum. Bir de bu kedi beni niye takip ediyor? Ay, gelmişiz arabaya. İnşallah yollar boştur da şüpheli bir olay yaşamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün Doğa'nın kanalındayız. Ege PDT'ye katılarak mükemmel insanlarla tanıştık.
Kahvaltıya geldik.
Evet, biz de onunla yeni tanıştık ve aşırı aşırı tatlı biri yani. Şimdi diğer arkadaşlarımıza çevirelim.
Arkadaşlar kanalı devrettim şu an. <laughs> Şimdi tanışma şeyinden çıktık. Benim iyi geçti. Mezun.
Benim de çok güzel geçti.
Bizi ayrı gruba böldüler ama ilk başta girdiğimizde kağıt çektirdiler.
Evet. Şok oldum orada.
Farklı yerlere <laughs> yer varmış yani, farklı yerlere çektik, ayrı kaldık. Ama bir şey diyeyim mi? İkimiz de yarısıyla tanışa tanışa şimdi artık herkesi tanıyoruz güçlerimizi birleştirince.
Kesinlikle daha... Evet. Evet.
<laughs> Evet, üçümüz düşününce tüm şeye hakimiz şu an herkese.
Bir de Nergiz de var. Evet.
Ha, iyi geçti. Ben bayağı sosyalleştim. Sosyal pilim bitti yani bugün benim.
Benim daha mevcut biraz. Ben bu kadar uzun sürmez diye düşünüyordum ama muhabbet bayağı sardı. Sardıkça oturduk biz de yani düşünün. Saat tam 2. Tam 2.
Kaçta geldik? 10'da geldik. 11, 12.
10'da buradaydık. 4 saat.
4 saat oha. Bayağı evet eğlenmişiz arkadaşlar. O yüzden kaldık.
Sanırım saatten anladın eğlendiğini.
<laughs> Evet 4 saat çünkü hızlı geçti yine. Bayağı.
Zaten kahvaltı başlayana kadar 10.30 falan olmuştu galiba.
Evet ben bir de bir ara oturdum ve ben YouTube çekiyorum dedim. Sonra bir anda herkes hesabı sordu ve bir anda artı 5 takipçi edindi.
Süper.
<laughs> Herkes.
Doğa Rayman böyle büyüyecek işte.
Evet. Tanıştığım herkese takip ettiriyorum. O şekilde büyüyeceğim.
Ben de dedim bu arada arkadaşım dedim YouTuber dedim 1500 takipçisi var dedim. Hangi kız dediler. Diyorum ki mavi sweatshirtli olan kız.
<laughs> Evet etkinliklerine gideriz.
<laughs> Ben hemşerimi buldum. Aynı memleket taşımı buldum.
<laughs>
O yüzden mutluydum.
Ben eve gelmiştim ama şimdi tekrardan çıkıyorum. Kediyi veterinere götürüyoruz. Aşı olmadı daha. Nerede kedi? Minik olduğu için gözükmüyor şu an.
İyi ki doğdun.
Doğum günü kutlu olsun. Üfle. <laughs>
Ay söndü. Hayır sönmedi. O.
Bu kadar üzüldüğün için bir daha yandı.
Bana da sürpriz olacak şimdi.
Oğlum Nergiz'i çekeceğim. Teşekkür ederim.
Workshop.
Ya bu da düğün fotoğraf çekti. Şok şok şok. Legolarını koyabilirsin. Makyaj fırçalarını koyabilirsin.
Makyaj fırçam çok iyi olur var ya.
Evet, Doğayla biz de öyle düşündük. Dedik ki bu kız.
Budur.
Evet, farkında olmadan.